Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle minişlerle oynayacağız.
Evet, herkese merhaba.
Parlak.
Bir bakabilir miyim o parlağın kulaklarına? Ay arkadaşlar bakın nasıl güzel. Adını Parlak mı koydun?
Evet, bu Gül.
Bakayım. Aa, güzel bir isim. Gül.
Bu Ayşe.
Ayşe, senin ikinci ismi <laughs> Lena.
Bunun adı da Ayşegül.
Ayşegül merhaba. Bunlar?
Şeker, şeker, şeker ve şeker.
Aa, hepsinin adı Şeker mi? Dördüz mü bunlar yoksa?
Biliyor musun? Bunların ikisi.
Dördüz mü yoksa bunlar?
Evet.
Hepsinin ismi Şeker olursa karışır ama. Şeker 1, Şeker 2, Şeker 3 ve Şeker 4 diyelim.
Biliyor musun? Anne bak.
Evet.
Bunların ikisi abla, bunlar da çocuk. Bu da teyze neleri olsun?
Ablaları da var. Teyzeleri Ayşegül'dü galiba.
Evet, neleri olsun?
O da halası olsun.
Evet.
Senin halan gibi. Halan ve teyzenin ismini koyalım mı?
Oturacağım ben buraya.
Lena, senin halanın ve teyzenin ismini koyalım mı?
Ne? Bu Ayşegül, bu da Parlak.
<laughs> Koymayalım demek istedin yani. Peki. Evet, Ayşegül ve Parlak. Parlak Ayşegül'lere misafirliğe geliyor.
Aa, bu yatak odası güzelmiş. Aa, midem bulandı.
Aa,
Sen de oynat anneyi.
ver bakalım şu anneyi.
Onun adı da Pembiş.
Pembiş bütün çocuklara merhaba der. Pembiş anne.
Anne.
Efendim geliyorum. Tık tık tık.
Ablayım, ablayım. Ablalar da anneden. Anne.
Efendim kızım.
Ben veterinere gideceğim.
Aa, neyin var?
Boğazlarım şişti.
O zaman beraber gidelim.
Hayır, ben giderim.
Seni yalnız bırakamam.
Anne, teyzesi götür.
Gül.
He, bu neydi? Hala.
Halası.
Halam götürecek beni.
Tamam o zaman. Çok merak ederim. Bana haber verin lütfen.
Tamam, veririm. Ayşe.
Ay gittiler.
Bak anne, otobüse bineceğim.
İnşallah önemli bir şey yoktur.
Ay, otobüse binip gidiyorlar.
Ah.
Camdan bakıyorum size.
Aşağıdayım. Hadi teyze, direksiyona bas. Arkadaşlar bunun patisinde bir tane nokta var. Buna sıkıştırıyorum.
Öyle mi Lena? Bir bakabilir miyim? Aa, düşmemiş oluyor. Otobüsü o mu kullanacak?
Evet, teyzesi.
Hala.
Hadi teyze gidelim.
Ha, teyzesi.
Geldik. Aa, he, bu hala.
Veteriner. Evet, ben de şaşırdım.
Hala geldim. Hadi.
Evet, veteriner.
Kimse var mı?
Bakayım bir.
Anne yapma.
Ha, sen mi bakacaksın? Tamam.
Ya. Bu açacak.
Ay. Vay canına.
Girin içeri. Hasta kim? Ben. Ben seni kapıda bekleyeceğim kızım.
Evet, veterinere geldi. Veteriner de çok güzelmiş.
Tıs tıs tıs.
<laughs>
Kemiklerine bakacağım. Sen bir kedisin.
Evet, veteriner setimiz de şöyle arkadaşlar. Lena, bunu biz niye çevirmiyoruz da ters duruyor?
Hayır.
Şöyle çevirirsek daha iyi olur ama. Hem herkes daha rahat görür, hem de sen daha rahat oynarsın.
Ama kapıdan nasıl çıkacağım?
Tamam, tamam. Tamam, ben onu düzelttim. Evet, kapıdan kapı çalmak için yine şunu şöyle yaparız Lena'cığım. Merak etme, şöyle çalarsın.
Allah.
Evet, devam edebilirsin. Şöyle.
Hayır, şimdi kemiklerine bakacağız, tamam mı? Ben kapıda bekleyeceğim kızım. Böyle durmam lazım.
Bakayım. Röntgen mi çekiyor? Aa, içinde bir balık gözüküyor kedinin. <laughs> İçine balık mı kaçmış yoksa? <laughs> Evet. Veteriner bir baksın bakalım ne olmuş acaba bu kediye?
Allah kahretmesin, bu ne?
Aa, yoksa veteriner.
Yat şuraya.
Veterinerler öyle konuşmaz ki. Kibar olurlar. Yat şuraya diyen bir veteriner ya da bir doktor gördün mü Lena'cığım? Lütfen güzel konuşalım.
<laughs>
Evet, yattı. Ne yapacak şimdi ona?
Bıraktı onu tek başına.
Aa, odada tek başına bıraktı.
Anne bak, burada oyuncaklar var.
Aa, çok güzel.
Burada da sepetler var.
Veteriner kaçtı arkadaşlar. Kediyi odasında yalnız bıraktı.
Aa, balkondan kaçayım.
<laughs> Kedi de kaçtı. Burada herkes kaçıyor.
Aa! <laughs>
Burada herkes kaçıyor. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir veteriner? Aa, veteriner nereye oturdu öyle ya? <laughs> Lena, bu
Gül kaçtı. Aa! Evet gidelim çabuk.
veterinerden kaçıyorlar.
Aa, geldi. İntikam alacak bizden.
Kim?
Veteriner.
Niye intikam alacak sizden?
Dede yaptık.
Bir daha soruyorum. Neden intikam alacak?
Çünkü biz ondan bebek almışız.
Aa, ondan bebek mi aldınız? Bebek kedi mi aldınız?
<laughs>
<laughs> Evet, eve geliyorlar.
Veterinerden kaçıyorum.
Tedavi olamadı ama. Bu tuhaf bir şey oldu, değil mi?
Hasan sadece röntgenini çektiler.
Röntgen çektiler. Sadece içinde balık varmış. Onu gördük.
Kediler balık yemez.
Kediler balık çok sever. Biliyor musun? Bayılırlar balığa.
Ay ben otobüsün tekerleğine bineyim bari.
Hayır, çok tehlikeli. Bunu yapamazsın. Hayır.
Nokta var orada.
Noktalara takıyorsun. Evet. Bak bunun altında nokta yok mesela.
Bunda var.
Bakayım noktasına. Arkadaşlar şu deliklerle sabitliyoruz. Düşmemiş oluyorlar.
Ya ne yapıyorsun anne? Dur. Dur.
Evet, durdum.
Ben çıkıyorum lan. Tamam. Biz kardeşimle Ayşe'yle biz oyun oynamaya çıkarız. Tamam. Ayşe seni çağırıyor, oyun oynayacağız. Ay elimi yıkayayım. Anne buradan aynaya bakabilirsin.
Oo, aynamız da var. Harika. Bu eşyalar çok güzel ya, değil mi?
Hem de gerçek ayna.
Evet, gerçeğe çok yakın, çok benziyor. Tuvalet de çok tatlı.
Bak. <coughs> Yüzümü görüyorum.
Evet. Lena kuş tüylerini çok seviyor arkadaşlar. Böyle dışarıda bulunca getiriyor. Değil mi? <laughs>
Haydi Ayşe.
Benim çantam bu. Benim çantam bu. Hangisinin çantası daha güzel?
Bir bakalım. Sizce hangi çanta güzel? Yorumlara yazın. Siyah çanta mı yoksa pembe çanta mı güzel? Bence pembe çanta diyorum ben. Gökkuşaklı, çok tatlı.
Ben bunun içine binmek istedim şu anda.
Bunun adı neydi Lena?
Ayşe.
Ayşe'nin çantası mı, Gül'ün çantası mı? Hangi çanta güzel?
Miau. Bu yavru kedi zaten.
Hangi çanta güzel derseniz biz o çantadan birkaç tane daha alıp oyunumuza ekleriz, değil mi?
Biliyor musun? Bu yavru kedi. Ne?
Değil mi Lena?
Evet. Bak bu yavru kedi. Miau, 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 miau.
Evet. Ay yavrular da çok tatlılar. Bir dakika bir bakayım. Ay çok tatlılar.
Hadi kanka gel. Oturalım şurada. Oyun yapacağım ben. Ya. Ben. Miau, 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 miau,
Oh, rahat rahat yatsınlar.
miau. Ama bu yavru kedi sadece uyanık.
Evet, sadece bu uyanık. Bunlar uyuyor. Yatakları aslında burada. Küçük yataklar.
Biliyor musun? Bunun içi zaten.
Ne oldu?
Bunun içi zaten
Yok mu?
yok.
Kapalı mı? Bakayım. Aa, içi kapalı.
Siyah çanta.
Bunun içi açık. Hayvanları koyabiliyoruz. Değil mi?
Kim benimle gelmek istiyor? Miau. Aa, kardeşim gel gel. Gel sen. Bunun adı sarışın olsun bence. Şurası. Olur mu?
Olur.
Adını koysana.
Bakayım. Şöyle baktığımda acaba ne demek istiyorum ben buna? Bir içinden çıkarır mısın Lena? Evet, acaba buna baktığımızda adı ne olsun diye düşünüyoruz. Ben bakınca içimden şirin geçti. Çok şirin çünkü. <laughs> Şirin demek istedim.
Hayır. Ha ben
Acaba Lena sarışın demek istemiş.
sarışın diyeceğim.
Acaba arkadaşlar siz ne demek istersiniz?
Alın.
Yorumlara yazın bakalım. İsmini beraber koyalım. Değil mi?
Ama sakın videoyu kapatma.
Videoyu bence kapatmazlar. Oyun videosunu çocuklar çok sever.
Az sen benimle gelmek istiyorsun demek.
Aa, çantayı o mu taşıyor? Tık tık tık. Bay bay. Nereye gidiyorsunuz acaba?
Kardeşiyle diğer ablayla parka çıkacaklar.
Parka gidiyorlarmış.
Ama yavru kediyi de götürdüler. Hadi Ayşe'yi ez, Ayşe'yi ez, Ayşe'yi ez, Ayşe'yi ez, Ayşe'yi ez, Ayşe'yi ez.
Aa, neden? Neden eziyormuş?
<laughs>
Bence bu yanlış.
Bak onu korudu. Ayşe'yi ez.
Ayşe'ye yardım, Ayşe'ye yardım.
Ya çantası gitti.
<gasps> Nereye gitti? Kim aldı o çantayı?
Küçük kedi.
Küçük kedi çantanı kaçırdı. Hemen yakalasın.
Aşağı düşüyor.
Eyvah! Çanta düştü. Küçük kedi de düştü. Aa, herkes düştü. Hemen al çantanı Gül. Aa, konuşarak çözün problemleri.
Bak ağlıyor. <laughs> Anne hemen gelsin. <laughs>
Bu muydu anne?
Evet. <laughs>
Aa, ne oldu yavrum?
Ablam bana vurdu. Hangisi de?
Hangisi?
Gül. <laughs>
Gül, gelir misin?
Geldim.
Kardeşin ağlıyor. Bana anlatır mısın ne olduğunu?
Ben Ayşe'nin üstüne vurmuştum. O da çantamın aşağı yattı. O da kendisi düştü. Ben onu kurtardım. Ben de düştüm. Sonra ben onu dövdüm böyle.
<gasps> Neden peki? Vurmak, şiddet çok kötü bir şey. Lütfen kardeşinden özür diler misin? Canı çok acımış.
O da bebek. Nasıl özür dileyecek?
Olsun. Sen özür dileyip onu öper misin? Bir daha lütfen bu
Kulağına söyle.
şekilde davranmayın.
Şimdi ağzına vurdum.
Özür diledi ama niye tekrar vuruyor?
Ben gidiyorum ya.
Aa.
Size kapıyı açmayacağım ya.
Çok sinirlendi Gül.
Hayır. Sarışın çok sinirlendi.
Ha, o mu dedi öyle size kapıyı açmayacağım diye?
Evet. Kapıya gideyim bari. Anne, teyzem ya da halam açar.
Bakalım kapıyı kim açacak acaba? Tık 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 tık.
Kime?
Kim o?
Açayım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Niye öyle kötü şeyler söylemişsiniz?
Neden söylediler?
Ben de duydum.
Ve size hiç yakıştıramadık. Problemler böyle çözülmez. Konuşarak, birbirinizi anlayarak çözmeniz lazım.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir daha lütfen bu şekilde davranmayın birbirinize. Bu son olsun.
Girin. Beni de keyfimden çıkardılar ya. Girdik girdik çantama.
Hadi gelin artık içeriye. Hava çok soğuk. Kapıyı kapatmam gerek.
Anne oynatma onu.
Bir şey yapmıyorum.
Sen sadece annesin, ben hepsin.
Tamam. Hadi bakalım. Hoş geldiniz tekrar. Çocuklar hoş geldiniz. Hava o kadar çok soğudu ki. Hadi hemen sıcak bir duş alıp yataklarınıza dinlenmeye.
Ha ben süt içeceğim.
Sıcak bir süt de iyi olur. Ballı bir süt.
Allah sütümü. Ben bal süt çok severim. Köpek içti.
Evet.
Köpek içti.
Aa. İçsin, hepsi içebilir.
Köpekler süt içer mi ki?
İçer. Kediler daha çok sever ama.
Ay aynaya bir bakayım kirlenmiş miyim? Yok. Ay parlak. Ne yapıyorsun? Efendim Ayşegül. Anne Ayşegül ya bunun adı.
Bu mu Ayşegül'dü?
Bu.
Evet.
Bu da Gül.
<laughs> Ayşegül Gül. <laughs> Çok benziyor.
Ay biz de içeriye girelim. Aa, kapı açıldı.
Aa, hemen kapatalım. Rüzgar girmesin. Donduk. Donduk arkadaşlar. Çok soğuk.
Ben yukarıya çıkacağım.
Ev iki katlı.
Her üç katlı. Bak bahçe de var.
Bahçe kat sayılmaz ki. 3 alan diyebiliriz. 3 bölüm diyebiliriz.
Ama aa, benim tuvaletim geldi.
Hemen tuvaletimizi yapalım.
Sifonu anne. İçinde çiş var.
Hamurdan mı yaptın?
Evet. Kuruttum. Ay. Bari elimi yüzümü yıkayayım. Ay anne bakayım. Ya ben de bir yatacaktım.
Yer kalmadı maalesef.
Atlayacak üstüne.
Maalesef sana yer kalmadı.
Üstüne atlayacak.
<laughs>
Miau.
Oo.
Ah!
İşte öyle yaparsa aşağı düşer. <laughs>
Ah!
Ay kuyruğu takıldı.
Olamaz.
Olamaz. Kuyruğu takıldı.
Anne gelsin hemen.
Yavrum ne oldu sana? Dur yardım ediyorum. Heh. Oh çok korktum ama seni kurtardım.
Ay.
Öyle tehlikeli şeyler yapmayın lütfen.
Ben burada asılacağım.
Aa!
Asılacaklar.
Aman Allah'ım bu çok tehlikeli. <laughs> Yavrumu kurtarmalıyım. Oh be, kendi kendini kurtardı.
Ayağı. Ayağı.
Bir ayağı aşağıda, her an düşebilir. Aman Allah'ım.
Dı dırı dı dırı. İmdat.
Hemen seni kurtarıyorum. Bir dakika.
<laughs> Dodo.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Arkadaşlar bugün Lena'nın okulunda portfolyo sunumu var. Biz hazırlanıp oraya gitmemiz gerekiyor. Oyunumuzun devamını başka bir videoda görebilirsiniz. Şimdilik kapatmak durumundayız. Çünkü hazırlanacağız, kahvaltı edeceğiz. Değil mi Lena? Evet, şimdi herkese hoşça kal diyelim.
Hoşça kal.
Üzüldün mü oyun bitti diye? Ama devam edeceğiz. Bunları böyle hiç bozmayalım. Odanda böyle kalsın. Tamam mı?
Bak ne yapıyorum.
Evet. <laughs> Tamam mı Lena? Evet, şimdi buraya bak. Herkese hoşça kal diyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar hoşça kalın. Oyun bitti diye Lena birazcık üzüldü galiba ama bu oyuna biz devam edeceğiz. Herkese iyi bir gün dileriz.